Irak ordusu Musul'u kurtarma operasyonunda çok sayıda köyün geri alındığını ve DAEŞ'e ait birçok mevzinin yok edildiğini açıkladı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani de Musul'u kurtarmak için başlatılan operasyonda 200 kilometre kareden daha fazla alanın kurtarıldığını dile getirdi. Bugünün tarihi bir gün olduğunu belirten Barzani, Musul'u geri almak ve DAEŞ'i yenmek için uzun zamandır Irak ordusu ve Peşmerge ile ortaklaşa planlar yapılıyor dedi.
ماوەیەکی دوور درێژ بوو چەندین کۆبوونەوە ئەنجامدرا لە بەینی سەرکردەکانی سوپای عێراق بۆ ئەوەی بگەینە پلانێکی هاوبەش بۆ ڕزگارکردنی مووسڵ.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Musul operasyonu ile ilgili önemli açıklamalar geldi. Türkiye'nin operasyona katılacağını belirten Erdoğan, duyarsız kalmamız mümkün değil dedi.
Türkiye'nin olmadığı bir operasyondan kusura bakmayın, doğabilecek neticelerden biz sorumlu değiliz. Biz operasyonunda da olacağız. Biz masada da olacağız. 350 kilometre sınırım var benim. Ve bu sınırdan ben tehdit altındayım.
30 bin kişilik Peşmerge, Irak ordusu ve Türkiye'nin eğittiği Sünni güçlerin katıldığı operasyonda Musul'un DAEŞ'ten temizlenmesi amaçlanıyor. 1,5 milyon nüfuslu Musul'da yaklaşık 8 bin civarında DAEŞ militanının olduğu tahmin ediliyor.